Olsun Taner, olur mu öyle şey? Ben de bu evin kızı sayılırım ne de olsa.
Sayılmazsın, öylesin.
Ee, alışsan da iyi olur zaten.
Olsun Taner, olur mu öyle şey? Ben de bu evin kızı sayılırım ne de olsa.
Sayılmazsın, öylesin.
Ee, alışsan da iyi olur zaten.
İyi, hadi ben bunları götüreyim, geri kalanı siz halledersiniz ha?
Hadi Dilek al sen bunları.
Hadi hallet. Sen hallet hadi. Hadi, hadi gerek kalan.
Tamam, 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 başlıyor zaten.
Hadi hallet. Geç. Sen hallet ya.
Hadi,
Sen mi halledeceksin? Sen, sen, sen mi halledeceksin?
Böyle ortamlar o kadar azaldı ki artık. İnsan görünce bütün dertlerini unutuyor.
Eskiden cami odaları vardı. Her akşam iftar olurdu. Kim evinde ne varsa getirir ortaya serilirdi. İftarın bereketi o zaman çıkardı.
Ya çok güzel günlerdi Ciritçi Abdullah, çok güzel günlerdi. Sanki o güzel günler bozkırın ortasında yılkı atlarının sırtına binip gittiler.
Baba, tatlı yemeyelim.
Yok, al oğlum.
Erkan? Aslanım hayırdır, bir şey mi oldu?
Anne, ne oldu, bir şey mi istedin?
Anne. Babam. Babam bizi almak için dava açmış anne.
Oğlum.
Babam bizi alacak mı yani? Almasın anne. Ne olur almasın.
Neden söylemedin bize? Neden sakladın bizden?
Oğlum. Ben sizinle konuşacaktım.
Ne olur almasın anne. Ben Sefer abinin evinde de yaşarım. Yeter ki yanımızda ol. Yeter ki bırakma sen bizi. Bak bu piyon. Bu